Herkese bakış ben Kerem. Bu sefer Poyri ile yaptığımız VS'nin Ali ile olan versiyonu geldiğinde haberlen Ali.
Haber. İyidir sen. <laughs>
İkinci kere deneyişimiz bu biraz sıkıntı çıktı.
Evet.
Hadi başla. Şerif başlıyoruz. Ne yaptın lan? Şu o kadar açılmak var mı?
Evet.
Tamam söylüyorum.
Tamam öyle. <laughs>
Guardian.
Arkanızdayım. Yani
Bu arada o kadar açılma. Yerinde dur hep. Biz Poyri ile hep yerimizden vuruyoruz.
Okidoki.
uçalım.
Tamam sen en konsolu.
Okidoki dostum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben seni Poyri sandım galiba ya. Poyri hep oradan.
Uy.
Aa!
Görüş kısıtlanıyor.
Vurdu.
Lafı yedim mi?
Vurdu vurdu.
Nasıl vurdum lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede? Ölecek.
Yo. Çok korkuyorum senden. Sen niye
Sonunda öldü.
45 vurmuşum ben sana. Sen nasıl vurdun? Ben seni görmüyordum bile.
Spike bölgesine kadar
<laughs>
OP.
yarışmaca.
Hayda.
<laughs> Hayda.
Geldi.
Vuracağım seni. Uy, smoke açı.
Oğlum nereden gördün lan?
Küçük sıçağım.
Nereden gördün lan?
Smoke'un altında götün gözüküyordu.
İçim içime sığmıyor.
Söyle.
Hadi işim gücüm var.
Phantom.
Tamam başlattım.
Son 30 saniye.
Ne yapıyorsun lan?
Ya sen niye başlattın? Benim bir puanım yok. Sen mi başlattın?
Rüzgar, yolu göster.
Başlatmadım.
Bilmiyorum vallahi bir şey oldu ama.
Phantom devam.
Tamam Phantom benim bir puanım eksik şu an.
Hızlı ol.
Oo.
Yedin mi?
Yedim yedim.
Bak yalan atma.
Vallahi yedim lan. Sen yedin. Of.
Allah'ım öl artık.
<laughs> 2-2.
<laughs>
Bizde bu iş.
Phantom mı?
Sen söylüyorsun.
Phantom devam.
Tamam hadi.
Allah.
<laughs> Gördüm ne olduğunu. Oh.
Oğlum HS yedi, HS yedi, HS yedi. Allah'ım ölüyordum ha.
70 vurmuşum. Ben de 70 vurmuşum. Ben de sanıyorum öldü öldü. Bir kere dokunsam öldü ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
3-2. Söylüyorum.
Böyle.
Outlaw.
Ya tamam.
Hızlı ol.
Ya. Bak.
Ay.
No scope vuruyordum.
Vuramadın ama.
Ya nasıl yedin oğlum? Ben nasıl yedim oradan? Yürü git.
Vallahi yedin mi lan?
<laughs> Yedim bu arada.
Lan ne oluyor?
Neredesin? Oh!
Aa, kassanız alırdınız belki.
4-3-3. Çok iyi böyle kok.
Acıktık sanki ha?
Söyle.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Gardiyan.
Tamam aldım. Şunu aldım.
Yürüyün.
Başlattım.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya bak olmuyor lan.
Ne?
Uy. HS'ydi. Lan nasıl ölmedin? Oha! <laughs> Yanlışlıkla öldürdüm ha.
<laughs> 4 4.
Heh, herkesin işi belli.
OP.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bekle kanka bekle lan.
Tamam ben bekliyorum şu an.
Gelemeden sen eğimi koymuş oluyorsun zaten. Tamam başla.
Hadi. Görüş kısıtlanıyor.
Sakin boy. Ay. Ay.
Oha!
Tüh.
<laughs>
4-4.
Yazık oldu.
Çok iyi. Çok iyi vurmuyor muyum?
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
İyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar değil.
Bu da Amerika Artık'ın annesine selamlar.
Hileye göre.
Eve dön.
Ne?
Ne?
Söyle.
Değil.
Bilmem bu arada ulti de diyebilirsin.
Ulti ya.
Ben diyecektim de sen dedin.
Çekilin yolumdan.
Kafa yedi. Vallahi sıyırdı.
Yemedim lan.
Ama sıyırdı.
Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Yedim mi?
Ay.
Şimdi. Ultim hazır.
Kanka bu ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Yedim bu arada.
Bir daha ulti.
Ultim hazır. Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Tamam. Koş.
Dur. Başlat.
Çok bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın çekilin yolumdan.
Yedin mi?
Sol tık spamlama çocuğu.
Çekilin yolumdan.
Sol tık yap. Sağ tık spamlama. <laughs> Hile oldu.
Tamam. Random spamladım bu arada, sana yapma. Of!
Allah.
Sen mi beni geçecektin?
<laughs>
Sen o kutuya çıktın, ben de yukarı çıktım. Hani anladın?
Hadi anladınız mı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Anlamadım. Hadi başla.
Ben de.
Cebinde tutma.
Ya ben Phantom oynamıyorum.
Nasılsa gidecek. Dikkat edin.
Ya ben de geçemedim bu sefer. Lan. Havada konsol oyundan blok yedim.
Okidoki dostlar.
Sen nasıl vurdun bana?
Yedim mi?
Vallahi yedim.
Öl artık. Oğlum bir canım var.
Senin.
Bir.
Benim mi canım bir?
Benim. Öleceğim. Gelmek yok ha.
Allah yanlışlıkla. Ah. Kanka çık artık ama. Bir canım bir var diye şey yapma.
Tamam. Oha kanka.
Allah belamı versin, duvara sadece tak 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 yaptım. Ay.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Söyle.
Şerif.
Ben de bayılmıyorum ama takım
Şerif.
Şerif Şerif.
olarak takılsak daha iyi sanki.
Allah.
Şimdi planımız ne?
Başlattım. Kafa yedin.
Oha. Oğlum vurma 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 vurma.
<laughs> Neredesin? İşaret ver.
<gasps> Mermiler yanımdan geçiyor.
Ay.
Buldum seni.
<laughs>
Çok iyiyim arkadaşlar.
Sen söyle bunu da la yeter.
Ne?
Bizde bu iş.
Sen söyle sen.
Ben mi?
Ha.
Spike almayı düşünen var mı?
Odin. Bu arada pompalılarda yakına girebilirsin.
Yanlış
Ben şey diyorum. Vandal.
Yürüyün.
Birebir gelemiyorum. Hep arkalamaktan. Arkadaşlar hatırlayana bir like atabilir mi? Vurdu ya.
Yemiyor mu lan?
Yedim yedim. Ama kafa değil işte. Arkadaşlar bu arada az önce yayından çıktık.
Görüş kısıtlı.
Ya yalanını ya.
Sen mi beni geçecektin?
Kanka ne var ya, çok iyi oynuyorum ben.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Söyle.
Ne? Sen söyle lan, ben hepsini söyledim yeter.
Söyle. Tamam ben ulti diyorum o zaman.
Ve gördüğünüz üzere
Ne?
Ulti.
Spike'ı almadım. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Ah, çekilin yolumdan.
Oha lan sakin olun.
Ah, çekilin yolumdan.
Öyle.
Çekilin yolumdan.
8 canım var şu an. Kolsan öldüm.
Çekilin yolumdan.
Ya Allah belanı.
Allah'ım sonunda.
Abi akı ya akı 92 yemiş. Ben de 102 yemiş. 192 yemiş.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Söylüyorum. Bulldog.
Şimdi planımız ne?
Ne?
Bulldog. Poyri var ya tüm silahları söylüyordu eşek.
Ya Kerem bir şey diyeceğim.
Ha.
Sana burayı maç sonu söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi?
Neyi?
Önceki maçları.
Söyle istersen. Silah neyle?
Bulldog tekrar.
Tamam devam.
Ah!
O.
Oha.
Görüş kısıtlanıyor.
Vurdun mu?
Evet.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne kadar?
Ya kanka bu sisin içinden elsi atıyor falan.
Ay. Aga nasıl ya?
Allah'ım sonunda. <laughs>
Abi ama ben nasıl az önce sis içinden kafa vurdum?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
İnanma. Guardian.
Tamam.
Bence.
Spike almayı düşünen var mı?
Ya, Guardian diyelim hadi. Kanka ben az önce smoke attın ya sen bana.
Aha.
Zamanlama yaptım kendi kafamda. Dedim bu şimdi pikler falan dedim. Tuttu. Yeter ya.
Ah!
Aa.
PS yedi lan.
Görüş kısıtlanıyor.
65 yedi. Abi.
Arkadaşlar comeback. <laughs>
Arkadaşlar kapı yakıyor.
İçime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
OP.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım.
Benim Fobs.
Yenileceğiz ya. Ulan yürü git ha.
Yedin mi bu arada?
Yemedim sıyırdı.
Abi var bir bu arada random taradım.
Görüş kısıtlanıyor.
Uy, çok pis vurdu.
Yazık oldu.
Uy.
12.
Bakın şimdi.
11.
Son sayı.
Söyle.
Neyse 12 önce bitiyor.
Ya nasıl da çaresizler.
12 diye kabul ediyoruz.
Ultim hazır.
Devam.
Spike almayı düşünen var mı?
Hadi söyle.
Guardian.
Tamam başlattım.
Hızlı ol.
Uy.
Saldıranlar kazandı.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Bay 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 bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay de.
Bye bye.